Arkadaşlar merhabalar, ben Paramedik Harun Özkan. Vaka serisinde size aort diseksiyonundan bahsedip aort diseksiyonu ile ilgili daha önceden gittiğim bir vakadan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi aort diseksiyonu nedir dersek bu video serisinde uzun uzun aort diseksiyonu anlatmayacağım ama hap bilgiler olarak işte size bazı bilgileri vermeye çalışacağım. Aort diseksiyonu aortun işte aort damarında işte damar duvarında bir lümel oluşması sonucunda kanın o yalancı lümele doğru akarak yırtılmasına biz aslında aort diseksiyonu diyoruz ve gerçekten mortaliteyi arttıran kırmızı kod dediğimiz çok ciddi bir vakadır. Aort diseksiyonu hastane öncesinde tabii ki hani kesin tanılama yöntemleri tanılayamıyoruz ama bize bazı ipuçlar vermektedir. Bu ipuçlar nedir? Özellikle işte defisit gibi, nabız ve tansiyon farkı gibi, kardiyojenik şok gibi, işte tehlikeli aritmiler gibi, işte hastanın hipotansif olması, şok olması gibi bulgular ve sonunda maalesef ki kardiyak arrest olması gibi durumlar karşımıza, komplikasyonlar karşımıza çıkmaktadır. Aort diseksiyonlarında hasta kardiyak arrest olduktan sonra maalesef ki dönmesi birazcık daha zorlaşmaktadır. Çünkü biz ne kadar burada resüsitasyon yapsak da orada yırtılma olduğu için kanama artacaktır. Böyle de bir durum vardır ama tabii ki de biz bu hastalara resüsitasyon yapacağız. Ancak esasen özellikle aort diseksiyonu gibi, aort anevrizması gibi vakalarda esasen önemli olan bu hastaları kardiyak arrest yapmamaktır. Ve özellikle bunlardan bahsetmek isterim. Şimdi burada önemli olan hani tedavi olarak bizim yapacağımız şeyler destekleyici tedavidir. İşte birincil ve ikinci değerlendirmedeki bulguları stabil tutmaktır ve önemli bir merkeze götürmek önemlidir. Çünkü bu hastalar bir KVC ihtiyacı olacak, bir cerrahi ihtiyacı olacağı için bu hastaları doğru bir merkeze götürmek hastanın tedavisi anlamında, işte sağ kalım anlamında çok önemlidir. Ben şimdi size daha önceden gittiğim bir vakadan bahsetmek isteyeceğim. Hastamız 30 yaş, kadın hasta. Daha önce işte yakın zamanda bir doğum yapmış. Bu hasta işte biz gittiğimizde işte şiddetli göğüs ağrısı şikayetiyle karşımıza çıkmaktaydı. EKG'sinde bir iskemisi yoktu hastanın. Ancak bilinci açık fakat bir hipovolemi tarzında bir şok bulguları vardı. İşte cildi soğuk soluk böyle nemli terlemeleri vardı ve böyle ağrı sırtta batar tarzda keskin bir bıçak ağrısı tarzında göğüs ağrısını tarifliyordu esasen. Ki zaten aort diseksiyonunda sırtta bıçak batar tarzda keskin bir ağrı genellikle beklemekteyiz. Hani hastalık yoktur, hasta vardır ama genellikle biz aort diseksiyonunda karşımıza bu tarz çıkmaktadır. Tabii biz bu ağrıyla ilişkilendirdiğimiz anda işte hastayı tabii monitörize ettik mutlaka. Monitörde bariz bir işte bir EKG bulgusu yoktu. Herhangi bir iskemi bulgusu karşımıza çıkmamaktaydı. Sonrasında defisiti kontrol etmek için çift nabız ve çift tansiyon aldığımız anda hem nabız farkının olduğunu sağ ve sol kolda hem de tansiyon farkının olduğunu, işte sağ ve sol koldan yaptığımız tansiyon ölçümlerinde işte minimal bir fark olabilir, işte 10 milimetre civalık bir fark olabilir ama buradaki fark işte 30-40 Milimetre civarlık bir farktı. Biz bu elimizdeki bulgularla birlikte hastaya aort diseksiyonu olabileceğini düşündük ve buna göre yönlendirme istedik ve buna uygun bir merkeze hastayı naklettik. Tabii ki işte burada birinci değerlendirme, ikinci değerlendirme kriterlerini kontrol ederek işte hastanın hava yolu açıklığını sağlayıp dolaşımını destekleyip vital parametrelerini stabil tutmaya çalışarak naklettik ve daha sonrasında hastayı takip ettiğimizde hastanın aort diseksiyonu olduğunu ve opere olduğunu, sonrasında işte eski hayatına, yani hastaneden taburcu olduğunu öğrendik. Yani karşımıza tabii ki her zaman illa böyle modomot karşımıza çıkacak diye bir şey yoktur. Ama işte özellikle bazı ipuçları gözlemlemek lazım. Özellikle aort diseksiyonu için sırtta batar tarzda, bıçak batar gibi keskin bir ağrı varsa, işte tansiyon farkı, nabız farkı varsa ve kardiyojenik şok bulguları varsa o zaman aort diseksiyonu düşünmemiz gerekir.